Sabah erken uyandım, elim yüzüm yıkandı. Fırçaladım dişimi, unuttuğumu sanmayın.
Sabah erken uyandım, kendimi banyoya attım. Aldım elime lifimi, tertemiz oldum, yıkandım. Yemeklerden önce,
Ve de sonra,
diş fırçalamadan önce,
yemekten sonra,
çiğ besinlere mi dokundun?
yine sonra,
Öksürdün mü, hapşırdın mı?
yine sonra,
Ellerine baktın, bir şey yok sanma.
küçük tırnaklara görmezsin sonra.
Bol bol köpürt, ellerini sabunla.
Hadi güzel arkadaşım ellerini durula.
Durula durula, köpürt köpürt, ellerini yıka, durula.
Ellerini
Hadi güzel arkadaşım, ellerini durula.
durula. Arkadaşlar elinizi unutmayın.
Arkadaşlar, ellerinizi yıkamayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.